Mi?
Ne yapıyorsun şimdi?
Hmm, bunu bu al.
Onları sökmene gerek yok.
Ama babacığım bunu yor açıyor.
On,
Bunu yor kilitliyor.
onları sökmene gerek yok.
Bunu baba yor kilitliyor bana.
Sen mi yaptın bunu?
Evet.
Somunları sen mi taktın?
Evet.
Onu sökmene gerek yok oğlum. Sen tak bakayım bir daha. Arka arkaya getir, onlar zaten şey olmayacak. Sıkınca onlar birleşecek.
Sudan bir tane vereyim size.
Somun mu?
Evet, su.
Al bakayım.
Evet. Ya. Ya. Ha. Ha. Yankı yapıyor. Bak. Sonradan yankı yapıyor.
Hadi tak bakayım hadi.
Takamıyorum. Ay. Aa, buraya bir tane daha su.
Aşağı mı düştü?
İki tane soğanın kaçtınız. Birisi büyük, birisi küçük. Bakın renkliydi. Bakın boyutları aynı değil.
Evet. Hadi. İkisi aynı oğlum onların.
Ne?
Aynı aynı. Hadi tak bakayım.
Şunu takalım bir deneyelim. Baba bak bu çok büyük. Bak kendi onun gibi değil.
Tamam, öbürünü kullan o zaman.
Ama bu senin olsun.
Tamam.
Bana bir tane daha somun lütfen.
Taktın mı onu?
Takıyorum.
Nasıl sıkıyorsun bir göster bakayım bir. Arkadan parmağınla mı tutuyorsun? Aferin oğluma. Oldu mu?
Bakın salıncak gibi oldu.
Evet. Evet. Şimdi öbürünü şey yap. Tak. Öbürünü, öbür vidayı.
Bak şunu. Sonra bir yok yok somun değil.
Somun mu istiyorsun?
Sundan istiyorum. Sundan.
Bundan mı?
Evet verin ondan.
Al bakayım.
O hepsini dedin. Hepsini birden getirin.
Al bakayım o zaman. Bir takım.
Bir iki tanesini dedim.
Bir takım. Al bakayım sana somun.
Şundan yapsak bu sefer.
Yok, ev ikisini de aynı taraftan tak.
Oy.
Öbür taraftan tak ha.
Olmadı. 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 Somon.
İşte oğlum burada ya.
Durun bir arkadaşlar. Somon çıkarmaya çalışıyorum.
Tırnağın boya mı oldu?
Hayır acı.
Tamam, sonra yaparsın onu.
Mesela çıkıyor.
Önce işini yap.
Bitti. Ben doğru somonu mu aldım?
Çevir oğlum, tamam aynısı zaten.
Baba babana başka bir somun. Bunlar bildiğin aynılar.
Al sana iki somun daha.
İki zaman ama.
Sık bakayım şimdi. Tut arkandan. Parmağını tut. Tamam.
Şimdi biraz daha yapacağım. Bak ağır ağır hareket ediyor. Son videoları yapalım biraz.
Sağlam oldu mu? Dur ben buradan tutayım, sen sık oradan.
Hmm. Şöyle yapalım.
Öbür ucuyla yapalım, daha rahat olur.
Bitti bu.
Sık biraz da. Tamam. Oldu. Sağlam mı? Bak bakayım.
Şimdi bu.
Kaç tane oldu şimdi?
İki tane.
İki tane mi? Tamam, çok güzel. Şimdi öbürüne geç.
Herhalde bununla, herhalde bunlardan böyle köprü yapacağız. Böyle böyle birleştirip.
Sen bir başla. Bak burada tekerlekler yaptık ya. Bu yaptığımız tekerleklerin araba için altyapısını oluşturuyoruz. Hadi.
Bu ağaç yapısı mı?
Evet, arabanın şasisini oluşturuyoruz. Bu arabanın.
Bana bir tane mida. Bana bir tane mida. Mida. İki tane kaldı. Şöyle iki tane.